Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, pardon, videoya yanlış giriş yaptım. Ee, bilmiş olduğunuz gibi bir Brawl, BRAWL PASS çekilişi yapmıştık. Bayağı bir e, izlenme geldi. Ee, videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Ee, hemen videoya geçmeden önce şunları söyleyeyim arkadaşlar. Kısa bir süre önce e, normalde kanalımız siyah perde yazınca en üstte çıkıyordu. Fakat şu an sıralamada göremiyoruz bile siyah perde yazınca. Yani Enes Batur bile çıkıyor, bizimki çıkmıyor yani o derece. Ya uzun süredir video atmadığımız için mi bilmiyorum. E, pazartesinden itibaren düzen başlayacak. Bu arada turnuvalar iptal, e, ayrı zamanlarda yapabiliriz. E, yani kanalımıza hemen destek verin, en üste çıkalım arkadaşlar. Bu yüzden bayağı bir abone düştük bu sıralar. yüz yetmiş abone olduk, söylediğim gibi çekiliş şey, şey yaptık. E, tarihli şimdi açıklayacağım. Kazananımız arkadaşlar Eylül Uslu'ydu aynen. Ben yazıştım bu arkadaşımızla. Ee, hemen hesabına girelim. Ee, giriyoruz hesabına. Bu arada arkadaşlar bana bir sürü hesap vermişsiniz. Abi benim hesabımdan oynayıp video çeker misin diye, bakın böyle. Burada bir sürü hesaplar var. Video çeker misiniz diye vermişsiniz. Bir dakika, hangisiydi? Bu arada arkadaşlar Ee, Eylül Uslu erkek. Buydu galiba aynen. Eylül Uslu erkek annesinin telefondan giriş yapmış bir kardeşimiz. Yazıştık, bana verdi hesabını. Aynen bu hesabı. İsme bak. Hemen hesabında bir aratalım arkadaşımızın. Ee, arkadaşlar ben taş satın alacağım. Ee, o yüzden kredi kartı, ininal kartımın bilgileri gözükmesi, gözükmesi, gözükmemesi için, yani siz, sizin karşınızda satın almayacağım tabii ki. Video durdurma yok iPhone'da bildiğiniz gibi. Oğlum iki Rico aynı anda, biri sağdan biri soldan daldı ve öldük. Hemen bir de B'yi alalım, oynayalım. Hop, B'yi de aldık arkadaşlar. Ee, ne diyeceğimi unuttum. Ee, Eylül'ün hesabı iyiymiş. B var içinde. Bende yok. Jean de var. En istediğim karakter ee, Bibi. Arkadaşlar bir de sürekli bana hesabımı alır mısınız diyorsunuz. Ee, ama yani şu an video çekemiyoruz.
Hı hı. Şuradan Carl'ı öldürelim. Hop gel lan buraya Jackie. Sen Carl'la mı bulaşıyorsun? Bulaşırsan bulaş. Aferin sana. Abi G G ya. Neyse arkadaşlar, biz burada hemen arkadaşımızın Brawl Pass'ını alalım. yüz altmış dokuz taştı değil mi? Hemen. Kredi kartı bilgilerim gözükmesin diye videoyu burada bitireceğim. Şunu alalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ha, bu arada videoyu bitirmeden sonra hmm, pazartesinden itibaren süreç başlıyor. Turnuvalar iptal. İsteyen atacak. Görüşmek üzere.